Baba.
Oğlum. Şükürler olsun. Allah'ım. Allah'ım siz bana bağışladı. Çok şükür. İyisiniz, iyisiniz. Kim dövdü oğlum sizi? Ha? Kim koydu sizi bu hale?
Baba biz bir şey yapmadık. Kapının önünde oynuyorduk. Sonra 3 tane adam geldi vurdu bize.
Ulan elleriniz kırılsın be. Koca koca adamlar ne istediler ufacık sabilerden?
Oğlum. Kimin tavuğuna kış dediniz lan? Ha? Kim durup dururken böyle sabilere vurur? Ha?
Baba durduk yere vurmadılar. Neden vurduklarını bana söylediler.
Söylediler. Söyle bakayım ne dediler? Baban soru versin hesabını. Ne dediler?
Adamlardan biri Galip Bey'in selamı var. Galip Bey evladıyla uğraşanı evladıyla sınar dedi. Baba! Baba!
Mustafa, ne yapıyorsun kardeşim?
Evladım nasıl sınayacakmış beni? Sınasın bakalım. Dur.
Mustafa.
Baba! Baba gel baba yapma.
Galip Payidar'a kafa mı tutacaksın?
Oğlum alacağı bir canım var. Alsın bakalım.
Baba!
Mustafa! Nuri kardeşim bırak! Bırak! Yürü Veli.
Baba!
Dipsiz. Yettin gari ya. Doymadın mı daha be?
Depo yapıyorum depo. Sen kendine bak. Dana gibi oldun.
Ben dana gibi değilim. Balık etli. Her yerim yerli yerinde maşallah. Ama ben bu bakışı bir yerden tanıyorum. Sapık, sapık.
Tamam. Yedik doyduk. Eve gidelim.
Senin yine arpan fazla gelmiş. Hadi de git, yürü sen. Ben Efnan'ı bekleyeceğim. Hay, Aziz Bey'im geldi. Aziz Bey'im, hoş geldiniz. Kızı getirdiniz mi?
Efnan yok. Artık gelmeyecek.
Ama getireceğim demiştin Aziz Bey.
O olmazsa prensesin halısı ne olacak?
Ben bir yolunu bulacağım, siz merak etmeyin. Hadi herkes işin başına.
Bu Aziz Bey'imin de inadı inat. Ya şu kızın gönlünü eyleyip getirmedi ya.
He ya. Efnan gittiğinden beri işin ucu kaçtı. Ya bahçeyi ot bürüdü ot.
Ya o da bir şey mi ya? Evin her tarafı pislik içinde, pislik.
Hatice Ana.
Nereye gitti Efnan?
Prensesle birlikte Mısır'a gitti. Bundan böyle orada kalacakmış.
Niye durdurmadın onu? Niye peşinden gitmedin?
Yetişemedim. Yetişmek için şehre dönüp at veya araba bulmam gerekti.
Öyle gitmesine müsaade ettin ha?
Ne yapsaydım nene? Kolundan tutup zorla kal mı deseydim?
Kal deseydin yetmez miydi?
Dedim. Kal dedim. Gitme dedim. Sana ihtiyacım var dedim ama her şeye rağmen beni ortada bırakıp gitti.
Efnan yapmaz öyle şey. Ona hakikati söyleseydin kalırdı.
Neymiş hakikat?
Şimdi senin şuranda seni acıtan, seni üzen hakikat.
Nene ben Efnan'a iyilikten başka hiçbir şey yapmadım. Ben sadece kendi acımı yaşadım. Ben acımı yaşarken Efnan incindi.
İnat etme oğul.
Diğerleri nerede? Mustafa, Nuri.
Ha, Mustafa'nın oğullarına bir hal olmuş. Bir de sen gidip baksan meraktayız.
Mustafa yapacaksın eline ne geçecek? Mustafa, Mustafa Allah aşkına. Dur be Mustafa. Dur. Sakin ol. Yapma Mustafa.
Mustafa'lar nerede?
Bu tarafa gittiler beyim.
Sus artık.
Galip Bey!
Mustafa. Mustafa.
Mustafa. Mustafa. Dur. Yapma güzel kardeşim.
Şeyim dur. Nuri çekilin! Çekilin lan! Geç!
Sakin ol.
Mustafa. Mustafa.
Galip Bey çık karşıma!
Mustafa ne oluyor? Söylesene.
Ben de onu soracağım babana. Ne oluyor? Ha?
Mustafa.
Çocuklarıma dokunmayacaksınız Adem Bey.
Mustafa bizim senin çocuklarla ne işimiz olur?
Ben de onu soracağım babana. Nerede?
Yok babam evde, söyle. Sakin ol söyle. Ne oldu konuşalım.
Ne yaptım lan ben size? Ha? Ne yaptım lan ben size? Ha? Çocukları dövdürmüşsünüz.
Mustafa yeter!
Allah'ım sen bizi koru yarabbim.
Yeter. Sen de Maksude'den uzak dursaydın.
Adem dur.
Sen kimsin de Maksude'ye göz dikiyorsun Mustafa? Kimsin? He? Sık ulan!
Mustafa.
Vur! Vur! Mustafa! Mustafa dur!
Aziz Bey karışma, ben bunu vuracağım.
Mustafa yapma.
Galip Bey görsün bakalım evladına zarar vermek neymiş.
Mustafa sakın!
Aziz Bey sen karışma. Aziz Bey sen karışma.
Mustafa! O sıktığın kurşunu bana sıkılmış sayarım.
Aziz Bey sen Allah aşkına karışma. Çekil Aziz Bey.
Mustafa.
O benim kardeşim Mustafa.
Aziz Bey! Bu kardeşim dediğin adamın sana yapmadığı zulüm kalmadı. Hala koruyorsun onu. Koruma!
Bana rağmen sıkacaksan sık o kurşunu.
Yapma. Yapma.
Nuri.
Buyur beyim.
Siz çocuklara bakın.
Baş üstüne beyim. Hadi Veli.
Bunu yapmayacaktı Aziz Bey. Çocuklarıma dokunmayacaktı. Sen de önüme geçmeyecektin Aziz Bey. Bırakıverecektin ki. Ben şimdi bu öfkeyle nasıl yaşayacağım? Nasıl bakacağım çocuklarımın yüzüne?
Adem vursaydın ne olacaktı? En iyi ihtimalle sürgüne gönderilecektin. Oradan da dönemeyecektin. Ya da asılacaktın. O zaman çocukların hali ne olacaktı?
Ya Aziz Bey ben adam gibi çıktım karşısına. Bir saygısızlık yapmadım.
Neymiş bahanesi? Niye yapmış bunu?
Maksude'ye talip olduğumu söyledim. Galip Bey. Bir kötülük yapmadım Aziz Bey. Sen söyle, bunun karşılığı bu mudur? Çocukları sokak ortasında dövdürmek midir? Bu nasıl bir insanlık, nasıl bir vicdan? Hiç mi vicdanı yok bu adamın?
Maksude ile bir gönül bağı olduğunu bana niye söylemedin?
Nasıl söyleyeyim Aziz Bey? Söyleyemedim.
Artık bir şey yapma Mustafa.
Aziz Bey bak, ben dursam bu adam durmayacak. Bugün Sabilere bunu yapan yarın neler yapmaz. O zaman da ben durmam.
Ben amcamla konuşup bir orta yol bulmaya çalışacağım. Sen de bu arada sessizce bekleyeceksin. Tamam mı? Tamam mı dedim.
Tamam Aziz Bey.
Beyim, çocukların hepsini toparlayıp atölyeye götürmüşler.
İyi yapmışlar. Sen de hemen hekime haber ver.
Muhittin Bey'im beyim.
Evet, biz atölyeye geçeceğiz. Siz de oraya gelirsiniz.
Baş üstüne beyim.
Hadi.
Babam. Babam böyle bir şey nasıl yapar?
Ah Galip. Ah Galip. Bari Sabilere dokunmasaydın.
Bence az bile yapmış.
Ne?
Ne var bunda, haksız mıyım? Görmediniz mi o kendini bilmez adam neredeyse Adem'i vuracaktı.
Tamam. Tamam kuzum.
Hem onun neyine Maksude'ye talip olmak?
Ağzından çıkanı kulağın duysun Handan. Mustafa durup dururken silahı doğrultmadı Adem'e, değil mi? Söz konusu evlat olunca akan sular durur. Ama kime neyi anlatıyorsam herhalde çok canı yandı garibin. Güzel. Geçecek halacığım. Geçecek. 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 Ah canım. Kuzum benim.
Konağa dalmayı bırakın, hepimizi perişan etti. Nigar Hanım hastalandı, sersefil yatıyor içeride. Az kalsın Adem'i vuracaktı. Aziz mani oldu.
Baba evlatlarının canı söz konusuymuş. Sizin bu kadar insafsız olmanız...
Ben kimseye çocukları dövün falan demedim. Hırpalayın, gözünü korkutun dedim. Hepsi bu. Ama görüyorum ki az bile söylemişim.
Galip Payidar'ın oğlunu vurmak, kurşun sıkmak. Yürek ister yürek.
Baba ne olursa olsun küçük çocukların ne günahı var?
Maksude, bu sadece bir ikazdı. Bir daha senin yanında yörende görürsem o Mustafa dua eder Allah'a. Öyleydim der ama ölemez.
Baba, bir daha Mustafa ile çocuklarına dokunmayın.
O zaman söz dinle.
Sizin seçeceğiniz bir namzetle evleneceğim. Siz de bir daha Mustafa ile çocuklarına ilişmeyeceksiniz.